Bir de e, var olan bir tasarım üzerinde biz şu ana kadar düzenleme yaptık. Sıfırdan yeni bir tasarım yapmak istiyorum. Hemen ana sayfaya dönelim. Tasarım oluşturun dedim. Yine afiş diyelim. Bu kez e, var olan şablonlar üzerinden kullanmayacağım. Kendim sıfırdan oluşturacağım. Sıfırdan oluştururken öncelikle e, posterde kullanmayı seçtiğim fotoğraf diyelim. Fotoğraf burada karşıma yine örnekleri çıkartıyor. Oyun, çocuk, bunlar en sık kullanılanlar. Korona, kitap, ev, cami, Instagram, sağlık, doğa, bilgisayar, çiçek, spor. Bir sürü başlıklar var. Okul dedi mesela. Okulu seçtiğimde evet, karşıma okulla ilgili birkaç tane güzel görsel çıktı. Bu resim köşesinden tuttum, küçülttüm. Şöyle üstte bir yerde kalsın. Ya da bunu komple sayfaya da yayabilirim. Şöyle. Bu mesela benim ortada ana resmim olsun. Ee, birazcık bunu şeffaflaştıralım. Hafif şeffaflaştırdım. Bileşenler, başka süs olarak neler ekleyebilirim? Grafik, gradyan, satır, yapraklar, burçlar, elle çizilmiş hayvanlar demiş. Bakıyorum. Organik gökkuşakları, meyve. İki renkli avatarlar burada, siyah beyaz avatarlar var. Aksesuar, mesela buradan aksesuarlardan e, kullanabileceğimiz, projenizde işinize yarayacak neler olabilir bakıyoruz. Şöyle bir kulaklık mesela. Küçülteyim. Bir kenara kulaklığı eklemiş oldum. Şöyle bir günlük. Onu da şuraya sağa ekleyelim. Başka kullanabileceğim ne olabilir? Bu şekilde yine bir müzik dinlemek için. Böyle aslında kulaklığımız var. O yüzden bunu buradan çıkartalım. Bileşenler, tekrar bütün bileşenlere bakalım ne varmış.
Bir tane de çiçek ekleyelim. Evet, o da burada kalsın. Ee, birkaç tane örnek olsun diye ben bunları ekledim. Ee, farklı resimler de seçebilirsiniz. Birden fazla resim seçebilirsiniz. Metin diyorum. Bir başlık ekliyoruz. Projemizin adını yazacağım. Ama bu başlık kısmını ben şöyle en yukarıya alayım. Daha net görebileyim. Hobilerle buluşuyoruz. Resmin e, yazının üzerine tıkladığımda, çift tıkladığımda e, değişiklik yapabiliyorum yazıda. Hobilerle buluşuyoruz. Bunu iki renkli yapmak istiyorum. Mesela hobilerle kısmı böyle bir pembe olsun. Buluşuyoruz kısmı da mavi olsun. Hobilerle buluşuyoruz. Evet. Yalnız bunun şeffaflık ayarını yok. Renk zaten pastel renkmiş. Tamam. Bunu biraz daha canlandıralım. Tamam. Buradaki resimlerimi biraz küçültüyorum. Üzerine tıklayıp köşesindeki mavi yerlerden tuttuğumda küçültebiliyorum. Evet, metinimizi de ekledik. Hobilerle buluşuyoruz. Ee, eTwinning sembolü ekleyebiliyor muyum? Ona bakalım. eTwinning ile alakalı bir şey bulamadım. Ne yapabilirim? Bilgisayarıma e, Google'dan kendim arayıp eTwinning sembolünü e, onu buraya yükleyebilirim. Nereden yükleyeceğim? Şurada yine soldaki menüden yüklemelere tıkladım. En üstte görsel veya video yükle kısmına tıklıyorum. Benim bilgisayarımdaki dosyalarımı açıyor. Buradan bir tane e, eTwinning simgesi bulmaya çalışacağım. Önceki projelerden hmm, genel var olan bir simgem yokmuş. Hemen şuradan arayayım. eTwinning diyeyim. Ee, tabii direkt beni sayfaya yönlendirdi. Google'a yazalım. eTwinning dedim. Görseller dedim. Şu şekilde benim eTwinning sembollerini karşıma çıkarttı. Şu sağ tıklayarak farklı kaydet dedim. Masa üstünde H T W olsun. Kaydettim. Şimdi geliyorum tekrar tasarıma. Görsel veya video yükle. Masa üstünde eTwinning Evet, sembolümü buraya taşımış oldum. Bunu yüklemek istiyorum sağ üst köşeye. Ama bu kadar büyük olsun istemiyorum. eTwinning biraz daha küçültmek istiyorum. Şöyle sağ üstte çektim. Onu yükledikten sonra diğerlerini de birazcık aşağıya doğru çekeceğim ona yer açmak için. Üzerine tıklayıp şu şekilde aşağıya çekebiliyorum. Hobilerle buluşuyoruz. Başlığını çektim. eTwinning de şurada sağ üstte biraz daha hatta büyütelim. Evet, bu şekilde oluşturmuş oldum. İstersen zemin rengini buradan değiştirebilirim. Arka plan kısmına tıkladığımda solda arka planda bana burada örnek seçenekler sunuyor. Arka planda e, manzara olabilir ki e, afişte çok fazla manzara etkili olmaz. Desenler diyor mesela. Şu desene tıklıyorum. Böyle e, kiraz desenli pembe bir şey karşıma çıkarttı. Gradyanlar diyorum. Rengarenk veya koyu renkli bir tasarım olabilir. Pembe. Yine ücretsiz üzerinde yazmasına dikkat edin arkadaşlar. Dokular, mesela bir duvar dokusu oluşturabiliyor. Bence bu duvar dokusu da güzel oldu. Bunu biraz daha yukarıya çektim. Bunun rengi çok soluk geldi bana. Onu biraz değiştirmek istiyorum. Hobilerle biraz daha bunu canlandıralım. Buluşuyoruz kısmında onu da şu şekilde biraz daha canlandırdık. Evet, hobilerle buluşuyoruz. Başlığımız da hazır olmuş oldu. Tasarımımız hazır arkadaşlar. Şunu bir tık daha isterseniz küçültelim. Ee, çok basit, sade bir tasarım oldu. Size hızlı bir şekilde göstermek adına hani karşıma ilk çıkanları eklemeye çalıştım. Siz üzerinde vakit geçirerek çok güzel yaratıcı tasarımlar ortaya çıkartabilirsiniz. İkinci tasarımımızı da yine indirmek için sağ üstte bulunan aşağı oka tıklıyorum. P D F baskı değil, P N G'yi seçiyorum. İndir dediğimde tasarımı bilgisayara indirmek için hazırlanıyor. Bilgisayarınızın internetinizin hızına göre bu e, on saniye ile otuz kırk saniyeye kadar çıkabilir. Evet, tasarımını indirmiş oldum. Bu da ikinci afiş çalışmamız. Diğerini de tekrardan açalım. Var olan tasarım üzerinde düzenleme yapmıştık.
Bu da yeni tasarımım. Bu şekilde Canva'da kendi tasarımlarınızı oluşturabilirsiniz. Ee, çok e, vakit geçirip deneyip yanılıp her tuşa tıklayarak aslında e, farklı tasarımlar oluşturabilirsiniz. Yaratıcı güzel tasarımlar oluşturabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken nokta, resmin üzerine geldiğinizde sağ altta e, mouse'u getirdiğinizde ücretsiz yazıyor olması. Sadece ücretsiz olanlardan seçebiliyorsunuz. Onun dışında e, ya bazılarını hiç yüklemeye izin vermeyecektir ya da bazılarına izin veriyor ama kendisi şurada filigran Canva yazısı oluyor. O tür tasarımları kullanmıyoruz. Sadece ücretsiz olanlardan seçiyoruz. Ve en son tasarımımızı şuradaki menülerden oluşturduktan sonra şurada oka basarak e, P D F baskı değil P N G'yi seçerek bilgisayarımıza indirip kaydetmiş oluyoruz.